Ben yedi senedir ben buradayım.
Yok dün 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 gelen burada o kötüyü örgütleyenler bugün buradalar mı?
Başkanım. Yok işte diyorum ya, kimse yok.
Yok.
Değil mi? Yoklar. Sen de buradaydın.
Evet, ben buradayım. Ben
Yani
Yok işte o yüzden
kasapçıyım.
resmen burada bir provokasyon yapıldı
diyoruz ya ki yoktu.
Aynen öyle yaptılar, bırakmadılar.
ve zararı da zararı da size verdi. Şimdi satışınıza devam edin buralardayız.
Olan bize olan. Bak geldi kendisi M H P başkanı geldi. Ben dedim ki biz İzmit'ten memnunuz.
İşte biraz biraz biraz
Memnun. Adam baktı ben konuştum hiç bırakmadan, bunlar şahittir yani. Bana baktılar dedi ki ben doğruları söyledim.
yolu
Hiç böyle kamerayı bile çekmediler, bırakıp kaçtı.
ya zaten arkadaşlar buranın buraya A T V'nin gelmesi birkaç tane siyasetin burayı sabote etmesine dönüştü.
Ya şimdi ortalık karıştırıyorlar.
Şimdi ben görüşüyoruz. Herkes e, hizmetten memnun.
Bakın. Biz memnunuz. Memnunsa ben niye seçeyim?
Evet.
Ben niye seçeyim? Bak ben Vanlıyım.
Hadi kolay gelsin, iyi pazarlar.
Ben on beş senedir buradayım. Körfez'de kalıyorum. Vallahi ben özellikle bütün oylarımı Cem Parti'ye vermişim.
Normalde de normalde de herkes köylü pazarı kendi ilçesinde kurar ama biz bu sene ne yaptık?
Doğru. Ama ben sekiz senedir burada kalıyorum.
Şikayetçi olanlar kimdi peki?
Yok, hepsi gitmiş yani.
Tanıyor musunuz? Tanıyor musunuz onları?
Git, yoklar burada.
Yok valla tanımıyoruz.
Tanımıyorsunuz. Bazı
Tanımıyoruz.
belki de burada satış yap.
Bunların hiçbiri de onların hiçbiri yok dünkülerin biri yani.
Yani yani burada köylüden olmayabilir de.
Belki satıcı mıydı onu da bilmiyoruz. Değil mi?
Ama hatta belki o röportajı yapan şurada mal sahibi değildir.
Değil mi? Mal sahibi bak, röportajı yapan mal sahibi değildi diyor.
Yani,
Doğru. Doğru.
yani o da olabilir.
Doğru. Değil mi? Yani resmen bir bir provokasyon yaşandı değil mi?
Yani başkanım bilmiyorum. Bağırdı bağırdı. Polis gelince ben kaçtı gitti.
Provokasyon yaşandı.
Yani evet.
Siz de gördünüz bunu değil mi?
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bay- Dün buraya gelenler size yararı mı oldu, zararı mı oldu o çekimleri yapanlar?
Zarar oldu ya.
Zararı oldu.
Olayı siyasi malzeme
Vallahi üç gündür
Biz
yaptılar.
buradan bir tane kurban satmışım ya.
istemezdik başkanım ya. Ne istemezdik ya.
Üç, bir bak, üç gündür buradan bir kurban satmışım.
Bir, bir, bir vatandaşın yaptığı iş o.
Değil mi? Neyse, hadi öyle bir şey o var mı? Çöp evsel atık yok.
Ya çöp, çöp, çöp bize yüz metre ötede ya. Bana bir zarar yok onun. Belediye benim suyumu getirmiş. Gece lamba yanıyor. Zabıta başımda güvenliğimi sağlıyor.
Seneye daha güzel olacak.
Yani delinin biri kuyu bir
Tutun getir. Ben tanımıyorum dedim. Biri şey getirmiş. Hayvan şey yapanlar.
Belki de burada hayvan olmayan da var mıydı bu röportaj verenlerden?
Onlar zaten burada yoklar. Demek ki hayvanı yoktur herhalde. Yani varsa da azdır.
Dün, dün tabii biraz da siz sıkıntıya girdiniz. Bu e, algı yaratıldı, yok çöpe kuruldu diye, hizmet verilmiyor diye.
İşte başkanım diyorum ya yani.
Şimdi
Ya az hayvanı vardı sattı gitti. Anladın mı?
bir tek tük hayvan.
Yok hani yok hani şeylerde var işte. O kadar alıyor.
Evet.
Var mı gördünüz mü?
Yok, görmedik.
Olan emekçi oldu gene. Köylü oldu, esnaf oldu yani. Olay bu oldu. Bir de akşam uyku uyumadık sabaha kadar. Arbede ses gitti. Daha uyku yok. Üç gündür uyku yok.
Tamam Mustafa abi, görüşürüz.
on üç. On üç. Buçuk, buçuk. Hayır, on üç. iki yüz elli. Hayır, iki yüz elli. on üç. iki yüz elli. Bitti, on üç. iki yüz elli. on üç bitti. on üç.
Ya.